Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Leganes son maçlarda istikrarlı bir tablo çizemezken, Celta Vigo son performansı ile dikkat çekiyor. Leganes'in bu maçta kendi evinde olması avantaj sağlayabilir, ancak Celta Vigo'nun dinamik ve atak futbolu bu avantajı dengeleyebilir. Sonuç olarak, iki takımın bu maçtaki performansları bir hayli çekişmeli ve heyecanlı bir karşılaşma vaat ediyor. Çekişmeli bir maç bizleri beklerken, gol ihtimalleri de oldukça yüksek görünüyor. Bu maçta gol atma beklentisi olan iki takımın karşı karşıya geleceği bu mücadelede, karşılıklı gollerin olma beklentisi de güçlü. Tahmin M S iki oran iki nokta sıfır altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.